Merhaba Gerçek İtiraf Saati'nin değerli takipçileri. Bugün sizlere Vural Bey'in hikayesini anlatacağım. Bu hikaye, bir fotoğraf çekimiyle başlayan ve hiç beklenmedik bir şekilde derin duygulara dönüşen bir karşılaşmanın hikayesi. Hikayeye geçmeden önce belirtmek isterim ki burada anlattıklarım tamamen Vural Bey'in kendi anlatımıdır ve hiçbir şekilde benim görüşlerimi yansıtmaktadır. Hazırsanız, Vural Bey'in hikayesini anlatmaya başlıyorum. Vural Bey, kırk iki yaşında ve yirmi beş yıldır fotoğrafçılıkla uğraşan yakışıklı ve karizmatik bir erkek. Kendine ait bir stüdyosu var ve genellikle giyim firmaları için katalog çekimleri yapıyor. Yıllardır birçok modelle çalışmış, farklı insanlarla tanışmış ve bunların bir kısmıyla da gönül ilişkisi olmuş. Fakat o gün stüdyosuna gelen modelin annesinin hayatında özel bir yere sahip olacağını hiç tahmin etmemişti. O gün stüdyoda her şey yavaş yavaş değişmişti. O sabah Vural Bey'i çalıştığı ajanslardan biri aradı. Yeni bir katalog çekimi olacağını söylediler. Firma kıyafetleri getirecek, ajans da fotomodeli gönderecekti. Vural Bey için rutin bir işti. Stüdyosunda her şey hazırdı ve modeli beklemeye başladı. Bir süre sonra kapı açıldı. İçeri orta yaşlı, zarif bir kadın ve yanında genç bir kız girmişti. Kadın, bizi ajanstan yolladılar, burada çekim yapılacağını söylediler dedi. Genç kız, on dokuz yirmi yaşlarında, uzun boylu ve güzeldi ama oldukça içine kapanık bir haline sahipti. Ama Vural Bey'in asıl dikkatini çeken model kızdan çok model kızın annesi olmuştu. Kadın, kırklı yaşlarının başlarında olmalıydı. Üzerinde uzun bir etek, gömlek ve başında renkli bir türban vardı. Güneş gözlüklerini türbanının üzerine koymuş, ayaklarında ise topuklu ayakkabılar vardı. İlk andan itibaren Vural Bey kadına karşı bir çekim ve arzu duymuştu. Onu çeken sadece kadının güzelliğiyle sahip olduğu auraydı. Hayriye Hanım'da bir asalet, bir zarafet vardı. Sesinin yumuşaklığı, kendinden emin duruşu. Vural Bey'in dikkatini daha ilk saniyede çekmişti. Vural Bey, kadından bu kadar etkilense de eylem geçmeden önce işini bitirmeye odaklanmıştı. Kıza soyunma odasını gösterdiği sırada Hayriye Hanım endişeli bir şekilde sordu. Elbiseler açık saçık değil, değil mi? Vural Bey, hayır, bu normal bir elbise çekimi. Pantolon, gömlek, elbise gibi kıyafetler var. İsterseniz siz de bakabilirsiniz, diye yanıt verdi.
Bunu duyunca Hayriye Hanım biraz rahatladı ama yine de elbiseler yakından bakmak için kızına eşlik etti. Çekim sırasında kızı kıyafet değiştirip Vural Bey'in karşısına çıktıkça, Hayriye Hanım sürekli kızını kontrol ediyor, köşede sessizce oturup onları izliyordu. Ama aynı zamanda Vural Bey'in de ondan etkilendiğini fark etmişti. Vural Bey, işine odaklanmaya çalışsa da gözleri istemsizce Hayriye Hanım'a kayıyordu. Ve ne gariptir ki, kadının gözleri de sık sık onun üzerindeydi. Saatler süren çekimler sonunda tamamlanmıştı. Vural Bey teşekkür etti ve annen kız stüdyodan ayrıldı. Ama Vural Bey'in aklında tek bir şey vardı, Hayriye Hanım. O gece, onun yüzü, sesi ve bakışları gözünün önünden gitmedi. Kendini tutamadı ve Hayriye Hanım'a ulaşmanın bir yolunu bulmayı kafasına koydu. Sabah olduğunda dayanamadı. Ajansı aradı ve kızın annesiyle görüşmek istediğini söyledi. Ajans biraz tereddüt etti ama sonunda Hayriye Hanım'ın numarasını verdi. Vural Bey telefonu eline aldı. Kalbi hızla çarpsa da bir an bile tereddüt etmeden kadını aramayı kafasına koymuştu. Sonunda büyük bir cesaretle numarayı çevirdi. Telefon birkaç kez çaldıktan sonra o tanıdık ses duyuldu. Alo. Hayriye Hanım'ın sesi kalbini daha da hızlandırdı. Merhaba. Ben Vural. Stüdyodan. Evet, biliyorum, buyurun sizi dinliyorum diye cevap vermişti. Vural Bey bir an duraksadı. Ne diyeceğini bilmiyordu. Ama sonunda doğrudan söylemeye karar verdi. Sizi tekrar görmek istiyorum. Kısa bir sessizlik oldu. Hayriye Hanım derin bir nefes aldı ve yavaşça konuştu. Biliyorum. Ama bunun doğru olmadığını da biliyorsunuz, değil mi? Çünkü ben evli bir kadınım. Ama Vural Bey vazgeçmedi. Sadece bir çay içelim. Söz veriyorum, sadece konuşacağız. Dedi. Birkaç saniyelik bir sessizlik daha. Ve sonra o kelime. Tamam. Yarın saat on birde orada olacağım. Vural Bey o gece sabaha kadar uyuyamadı. Sabah olduğunda tüm çekimlerini iptal etti. Ve saat tam on birde Hayriye Hanım stüdyoya geldi. Üzerinde pembe uzun bir etek, aynı renkte bir türban ve krem rengi diz altına gelen bir pardösü vardı.
Ve Vural Bey onu ilk gördüğü andaki gibi hayranlıkla izledi. İlk birkaç dakika biraz çekingen geçti. Vural Bey ona çay ikram etti. Ama Hayriye Hanım bardağı tutarken elleri hafifçe titriyordu. Vural Bey hafifçe gülümsedi. "Sizin de benim kadar heyecanlı olduğunuzu görmek güzel," dedi. Hayriye Hanım başını hafifçe eğdi ve itiraf etti. "Evet. Ama burada sizinle olmak beni mutlu ediyor." İşte o an, aralarındaki duvarlar tamamen yıkıldı. Saatlerce konuştular. Her cümle onları birbirine daha da yakınlaştırdı. Ve sonra Vural Bey, Hayriye Hanım'ın elini tuttu. Hayriye Hanım gülümsedi. "Burada sizinle olmak bana iyi geldi," dedi. Vural Bey, stüdyodaki plaklardan birini açtı. Slow bir dans müziği çalmaya başladı. Hayriye Hanım'a elini uzattı. "Benimle dans eder misiniz?" Önce utangaçça güldü. "Dans etmeyi pek bilmem," dedi. Ama Vural Bey, "Bırakın, hislerimiz bizi yönlendirsin," dedi. Ve birlikte dans etmeye başladılar. Dakikalar geçtikçe çekingenlik kayboldu. Ve sonunda ilk adımı Vural Bey attı. Hayriye Hanım'ı öptü. Önce hafifçe geri çekilse de Hayriye Hanım sonra, o da büyük bir tutkuyla Vural Bey'e karşılık verdi. Ve işte o an, tüm sınırlar sonsuza kadar ortadan kalktı. Öğlen on birde başladıkları birliktelik akşam dörtte kadar sürmüştü. Sonraki günlerde Hayriye Hanım ve Vural Bey sık sık stüdyoda bir araya gelip özel ve tutkulu anlarını yaşamaya devam etmişlerdi. Her ne kadar Hayriye Hanım evli olsa da bu ilişkileri için bir sorun olmamıştı. Birlikte geri dönülmez bir yola girmişlerdi. Evet arkadaşlar, sizce aşk bazen en beklenmedik anda insanın karşısına çıkabilir mi? Vural Bey'in hikayesini dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, sizlere daha fazla içerik sunabilmem için kanalıma abone olup yorum yaparak destek olabilirsiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.